Merhaba sevgili dostlar. 1984 yılında İzmir ili Bayındır ilçesi Çınardibi köyüne tayin oldum. Eski adıyla Osmaniye. Köy orman köyü, yayla bir köy. Büyük, o zaman 125 civarında talebesi vardı. Köyde de mevcut muhtar vardı, Mehmet Kavaklan. Onunla 5 yıl uyumlu, çok güzel çalıştık. O okulun işlerinde bana kolaylık sağlıyor. Ben ona resmi işlerinde yardımcı oluyorum. Fakat bu 5 yılın sonunda kafamda şöyle bir şey belirdi. Ya bu köyün büyük ama hiç hizmet alamamış. Bu hizmet alması için dedim, muhtar iyi insan ama çevresi yok. Maddi imkanlar kısıtlı. Değişmesi lazım dedim. O zaman kafamda orada marangoz bir arkadaş vardı. Çevreye arı kovanları yapardı. Onun olmasını kafamda belirdi. Neyse bu düşünceyi bir terzi arkadaş vardı. Ona açtım. O da dedi ki onu seçmezler dedi. Dedi ben dedim ya birebir ileri gelenlerle konuşacağım. Uğraşacağım dedim. Neyse başladım. Anlattım köylülere hizmet gelmesi gerektiğini falan. İşte amcası vardı Kemal, Allah rahmet eylesin, vefat etmiş. Kemal abi açtım. O da dedi ki ya ben teyzem, yengem dedi kabul etmez falan dedi. Geçmişte böyle siyasi şeyler yaşanmış köyde. Ondan dolayı galiba. Neyse şeyle konuştum. Aday yapmak istedim Muzaffer Kurucu'yla. O da önce biraz isteksiz davrandı ama kabul etti. Artık en son mevcut muhtar Mehmet Kavakalan, bir gün daireye vardım, oturuyor. Dedim sen dedim muhtarım iyi bir insansın. Seninle çok güzel çalıştık ama bu köyün de hizmet alması gerekir dedim. Hizmet alması için dedim böyle arabası var, işte biraz varlıklı çevresi var dedim. Kim hocam dedim, Muzaffer Kurucu dedim. O da sağ olsun dedi ki hocam dedi, söz veriyorum dedi, eğer Muzaffer dedi aday olursa ben dedi aday olmayacağım dedi. Neyse Muzaffer Kurucu aday oldu, kazandı ve kısa bir süre sonra köyün yolu, asfaltı, okul, caminin onarımı, sağlık ocağı, lojmanlar, çok büyük hizmetler geldi. Hatta birkaç dönem sonra da köy İzmir'de örnek köy olarak, İzmir'in örnek köyü olarak seçildi. Vali falan gelmiş, işte törenler yapılmış.
Ben bu köyde 7 yıla yakın hizmet ettim. Okulda da güzel şeyler oldu. Öğrencileri okumaya yönlendirdik. Şu anda güzel yerlerde olanlar var. Kısmet de o kadarmış. O köyden ayrıldık. Bir nebze bu köyün kalkınmasında eğer tuzum olduysa ne mutlu bana diyorum. Buradan Çınardibi'ndeki kardeşlerimize, vatandaşlarımıza, öğrencilerime, hepsine buradan selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun ve selam.